İzmir Milletvekili Sayın Murat Çepni. Buyurunuz Sayın Çepni.
Teşekkürler Başkan, Genel Kurul ve değerli halkımız. Evet, parlamento en temel görevlerinden biri olan gerçekleri konuşma, çözüm üretme işini maalesef gerçekleştirmiyor ve bunu kasıtlı olarak yapmıyor. Ve sokakta, gerçek siyaset sokakta yapılıyor. Halkın ihtiyaçları, halkın talepleri sokakta her biçimde, her düzeyde gündemleştiriliyor. AKP tarihin belki de görüp görebileceği en halk karşıtı siyasetlerden bir tanesi. Fakat en iyi başardığı işlerden birini de söylemek lazım, haklarını yememek lazım. Gerçekleri ters etme konusunda son derece başarılılar. Bir illüzyon hareketi AKP. Bakın, büyüme diye tartıştırdığı, kabul ettirmeye çalıştığı şey koskoca bir saadet zinciri, bir saray ekonomisi. Bir yüzükle gelip "Eğer zenginleşirsem bilin ki çaldım." diyen bir siyasetle karşı karşıyayız. Ve halkın her türlü olanağının, kaynağının zenginlere hortumlandığı bir düzeni büyük bir kalkınma diye sunabilme başarısını da gösteren bir iktidarla karşı karşıyayız. Evet, AKP gerçekliği bu. Kriz ağırlaşıyor ve derinleşiyor. Bu kriz klasik bildiğimiz krizler, kriz tanımlamalarıyla açıklanamaz. Ortada çok kapsamlı bir yıkım politikasıyla karşı karşıyayız. AKP Genel Başkanı aynı gemide olduğumuzu söylüyor ve daha da ileri gidiyor. Biz nasıl beraber kalkındıysak, bu sürecin olumlu yanlarını nasıl beraber paylaştıysak, olumsuzlukları da beraber paylaşacağız deyiverdi. Fakat buna en başta halkımız, emekçi halklarımız itiraz ettiler. Çünkü bu baştan sona yalandı. Baştan sona aslında halkın gerçekliğiyle dalga geçmek ve hakaret etmek anlamına geliyordu. Hemen bir kez daha söyleyelim. Biz aynı gemide değiliz. Ortada bir gemi var. Bu gemi AKP'nin, sarayın rant ve soygun gemisidir. Bu gemide %1 var. Bu ülkenin 20 yılda zenginleşmiş, dünya sıralamasına, zenginler sıralamasına girmiş bir avuç kan emicinin olduğu bir gemi var. Ama milyonlarca emekçi, yoksul halkımız bugün bırakın beslenmeyi, bırakın kültürel faaliyetlerde bulunmayı, bırakın gezmeyi, faturalarını nasıl ödeyeceğini, aldığı maaştan daha yüksek faturalarla nasıl baş edeceğini konuşur durumda. Peki bunun sorumlusu kim? Bunun sorumlusu halkı çalanlar, yani AKP iktidarı, saray rejimi. Evet, AKP'nin vazgeçmediği şeyler var. Bunlar milyon dolarları yap işlet devret projeleriyle şirketlere hortumlamak. Bunlardan asla vazgeçmiyor. Yine sarayın şirketlerine ballı ihaleler vermekten de asla vazgeçmiyor. Yine talan ve rant projelerinden de asla vazgeçmiyor. Krizin yükünü emekçilere yıkmaktan da asla vazgeçmiyor. Yine çeteleşme ve mafyalaşmaktan da asla vazgeçmiyor. Farkındaysanız son dönem AKP'nin en meşgul olduğu işlerden bir tanesi uyuşturucu ve kumar ekonomisini yeniden dizayn etmekte şu anda son derece meşgul. Hangi mafyaya bunu vereceğiz? Hangi mafyayı alıp hangi mafyayı onun yerine koyalım? Bununla son derece meşgul bir AKP iktidarıyla karşı karşıyayız. Bakanlıklar, İçişleri Bakanlığı doğrudan bu işin içerisinde, sadece dizayn eden değil, doğrudan bu işin içerisinde meşguller. Yine kendilerinden olmayanlara, itiraz edenlere parmak sallamak, şiddet uygulamaktan da asla vazgeçmeyen bir AKP rejimiyle karşı karşıyayız. Halka reva görülen yoksulluk, açlık, kredi kartı borçluluğu, krediler ve AVM'lerde, AVM ve kredi ve AVM ekonomisinde köle gibi yaşamak ve çalışmak halkımıza reva görülüyor. Yine uçmadığı, geçmediği, görmediği saray projelerini Allah'ın lütfu diye şükür etmek halkımıza reva görülüyor. Ama artık deniz bitti. Evet, şimdi siyaseti halkımız yapıyor, işçi sınıfı, emekçiler yapıyor. Deniz bitti, işçi baharı başladı ve gerçek siyaset halklarımızın, işçi sınıfının, emekçilerin baharının siyaseti başlamış oldu. Ve halkımız bu siyasete karşı, bu manipülasyon siyasetine karşı, bu illüzyona karşı bizzat kendi pratiğiyle dimdik ayakta durmaya başladı. Bir kez halk ayağa kalktığında, bir kez işçi sınıfı ayağa kalktığında bütün oyunlar görüldüğü gibi bozulur. Tayyip Erdoğan ne diyordu? OHAL sürecinde patronlara şunu söylüyordu. Biz sizin için OHAL yaptık, daha ne eleştiriyorsunuz? Bakın ne güzel grev olmuyor. Ne güzel işçi sınıfı kölece çalışabiliyor diye patronlara çıkışıyordu. Evet, AKP bir OHAL rejimidir ve OHAL rejimi işçi düşmanı bir rejimdir. Ve bu OHAL rejimi iş cinayetlerinde hayatını kaybeden işçilerin ölü bedenleri üzerine yükselen bir rejimdir. Halk düşmanı, işçi düşmanı bir rejimdir. Evet, buradan işçi baharını üreten, yaratan Trendyol işçilerine, Hepsiburada işçilerine, Scotty'den Yemek Sepeti işçilerine, Banabi'den yurt içi kargo işçilerine, Farplas'tan Sinbo işçilerine, Migros Depo'dan metal işçilerine, SML etiket işçilerinden Antep OSB işçilerine ve BTO Sen işçilerine selam olsun. Onların direnişiyle özgür bir geleceği kuracağız. Emeğin özgürleştiği bir dünyayı onların emekleriyle, direnişleriyle kuracağız. Evet ve buna benzer onlarca işçi direnişi şu anda sürüyor. Bu işçi direnişleri açlığa, yoksulluğa, düşük ücretlere ve sendikasızlaştırma saldırısına karşı gerçekleşiyor.
Geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz hafta sonu İstanbul Kartal'da Birleşik İşçi Hareketi'nin İşçi Baharı buluşmasında idik. Ve bu buluşmaya çok sayıda işçi direnişinden işçi arkadaşlarımız geldiler. Ve orada bütün işçiler kendi bulundukları alandan neden direndiklerini anlattılar. Ve orada Farplas işçisi şunu söyledi: Biz sadece kendimiz için direnmiyoruz. Bütün insanlık için direniyoruz. Bütün ezilenler için direniyoruz ve bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz diyerek orada hepimize coşku ve heyecan kattı. Bizim ona anlatacağımız çok şey yoktu. Çünkü en güzel sözü direnenler söylemişti. Orada yine DİSK BTOSEN işçileriyle sohbet ettik. O buluşmada DİSK BTOSEN işçilerinin yaşadığı sorunlara tanık olduk. DİSK BTOSEN işçileri İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Ağaç AŞ'de çalışıyorlar ve bu işçiler ücretsiz izne çıkartılıyorlar. Bunu eleştiriyorlar. Sendikalaşma, işveren, müdür, şef ve çavuşların baskısıyla engellenmeye çalışılıyor. DİSK'in orada örgütlenmesi, BTOSEN'in örgütlenmesi engellenmeye çalışılıyor ve DİSK üyesi işçiler tehdit ediliyorlar. En ağır işi yapmalarına rağmen en düşük ücreti alıyorlar ve daha da çarpıcısı iş kolu barajını aşmış olmalarına rağmen geçtiğimiz günlerde bakanlık bir alevere dalavereyle barajı geçmediklerini ortaya koydular. Evet, Kartal'da gerçekleştirilen işçi direnişi ülkenin dört bir tarafında gerçekleşen direnişlerin bir parçasıydı ve oradan hepimiz büyük bir enerji aldığımızı söyleyebiliriz. Evet, işçi sınıfı kendi yolundan yürümeye devam edecek. İşçi sınıfı ayağa kalktığında, itiraz ettiğinde özgürleşiyor ve bir aşamadan sonra kendisi için değil, tüm işçi sınıfı için, tüm emekçiler için harekete geçtiğinin farkına varıyor ve her eylem alanı her birimizi fazlasıyla özgürleştiriyor. Kendi gücümüze güvenmek zorundayız. Kendi yolumuzu örgütlemek zorundayız. Çünkü biz çoğunluğuz. Milyonlarca işçi bir avuç kan emicinin hırsızlığı yüzünden yoksul ve aç kalmaya mahkum ediliyor. Buradan sömürünün olmadığı bir dünyayı hep birlikte üreten ellerimizle kurabiliriz. İş ve ekmek mücadelesiyle demokrasi ve özgürlükler mücadelesini birleştirebildiğimizde kazanmamız işten bile değildir. Bunu birleştirebildiğimizde bu coğrafyada işsizliği de, açlığı da, yoksulluğu da bitireceğiz. Demokrasiyi ve özgürlüğü de birlikte getireceğiz. Bilelim ki AKP saray rejiminin ezilenlere vereceği hiçbir şey yoktur. Bunların dini imanı paradır.
Ve bunun için yapamayacakları hiçbir iş yoktur. İşlemeyecekleri hiçbir suç yoktur. Bizi kurtaracak olan kendi kollarımızdır. Mücadeleyi büyütmek ve mutlaka ve mutlaka her yol ve biçimde örgütlenmekle karşı karşıyayız. Örgütlü bir gücü hiçbir kuvvet yenemez diyorum. Direnen tüm işçileri buradan bir kez daha selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.